Resulullah vefat ederken razı olduğu 6 kişi var. Osman, Ali, Talha, Zübeyr, Abdurrahman bin Avf, S'ad b.Ebî Vakkas. Birinin evinde toplansınlar ve istişare etsinler. Sonra aralarından birini seçsinler. Karara varmaları için 3 gün süre verin. Ve 4. gün gelmeden seçilen kişi emiriniz olsun.
İşittik ve itaat ettik müminlerin emiri.
Her kim bu göreve getirilirse Allah'tan kork.